Al-Hilal'le anlaşan Neymar'ın bir saatte kazanacağı ücreti duyanlar küçük çaplı bir krize girebilir. Suudi Arabistan ekiplerinin bu yıl astronomik bedeller karşılığı gerçekleştirdiği yıldız transferler arasına yeni bir isim daha eklendi. Paris Saint-Germain'den ayrılan Neymar'ın yeni adresi Al-Hilal oldu. Al-Hilal bu transfer için PSG'ye 80 milyon avro bonservis bedeli ödedi. Brezilyalı ünlü isim anlaşmanın ardından sağlık kontrollerinden de geçerek takıma katıldı. Neymar'ın imza attığı 2 yıllık sözleşmenin detayları ise duyanları şaşkına çevirdi. Paris Saint-Germain'de ard arda ayrılıklar yaşanmaya devam ediyor. İlk olarak Lionel Messi ile yollarını ayıran kulübün geleceği futbol severler tarafından merak konusu olmuştu. Mbappe ve Neymar gibi isimlerin de Saint-Germain'den ayrılacağı konuşuluyordu. Neymar, Paris Saint-Germain'den ayrılması üzerine Al-Hilal için sağlık kontrollerinden geçti. Basında yer alan haberlere göre Brezilyalı yıldız artık Al-Hilal ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Neymar'ın maaşı sosyal medyada gündem yaratırken kontrattaki diğer maddelerde bir hayli kabarık doğrusu. Neymar, Al-Hilal takımından 2 yılda 300 milyon avro kazanacak. Reklam ve sponsor gelirleriyle bu bedelin 400 milyon avroya kadar çıkması bekleniyor. Eğer bu miktar doğruysa ünlü isim saatte toplam 17.361 euroya yakın para kazanacak ve Neymar'ın Al-Hilal'ın alacağı her galibiyetten 80 bin euro prim alacağı vurgulandı. Yıldız futbolcunun sosyal medya hesabından Suudi Arabistan'ı tanıtacağı her paylaşımı için 500 bin euro kasasına koyacağı aktarıldı. Barcelona'dan PSG'ye 2017 yılında 222 milyon avroluk rekor bonservis bedeli karşılığında geçen Neymar, Fransa temsilcisinde 173 maçta 118 gol ve 77 asiste imza attı. 31 yaşındaki oyuncu Brezilya milli takımındaysa 124 karşılaşmada rakip ağları 77 kez sarstı. Suudi Arabistan kulüplerinin son dönemde gerçekleştirdiği yıldız transferler arasında Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Sadio Mane, N'Golo Kante, Riyad Mahrez, Ruben Neves, Roberto Firmino ve Jordan Henderson gibi isimler de yer alıyor. Peki geri dönecek olursak Neymar'ın kontratındaki en dikkat çekici madde ise maaşı değil. Peki kontratta başka neler var dersiniz? Öncelikle özel bir jet. Neymar'ın tıpkı bu sene Al Nassr'a katılan Ronaldo gibi özel bir jeti olacağı konuşuluyor. Elbette olmazsa olmaz özel bir malikane. Brezilyalı yıldız kendi getireceği personeliyle birlikte Al-Hilal tarafından tahsis edilen malikanede konaklayacak. Ayrıca ünlü yıldız Suudi Arabistan'da nikahsız yaşamının yasak olmasına rağmen sevgilisi Bruna Biancardi ile malikanesinde birlikte yaşayabileceği de ifade edildi. Neymar, Al Hilal'e transfer olduktan sonra Avrupa'da çok şey başardım ve özel zamanlar geçirdim. Ama her zaman küresel bir oyuncu olmak ve yeni yerlerde, yeni zorluklar ve yeni fırsatlarla kendimi test etmek istedim. Yeni bir tarih yazmak istiyorum ve Suudi Arabistan Ligi şu anda muazzam bir enerjiye, kaliteli oyunculara sahip. Buraya para için gelmedim ifadelerini kullanmıştı.